Pençe Yıldırım Harekatı kapsamında Irak'ın kuzeyinde icra edilen operasyon sırasında el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit olan uzman çavuş Yunus Emre Yalman memleketi Osmaniye'de gözyaşları arasında toprağa verildi. 25 yaşındaki şehit istihkam uzman çavuş Yunus Emre Yalman için sabah saatlerinde Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Törenden sonra şehidin cenazesi memleketi Osmaniye'ye götürüldü. İkindi saatlerinde Düziçi Devlet Hastanesi morgundan alınan şehidin cenazesi helallik için Boğaziçi Mahallesi'ndeki baba ocağına götürüldü. Helallik alınmasının ardından tören alanına götürülen şehit Yalman'ın Türk bayrağına sarılı tabutu askeri manga tarafından cenaze aracından alınarak musalla taşına konuldu. Cenaze törenine katılan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı İsmail Ergüneş tören sırasında ayakta durmakta zorlanan şehidin babası Eyüp Yalman'ın elinden tuttu. İkindi namazına müteakip kılınan cenaze namazıyla birlikte helallik alınmasının ardından omuzlara alınan şehidin Türk bayraklı tabutu cenaze aracına konuldu. Şehidin annesi Meryem, baba Eyüp Yalman, kız kardeşi Mukaddes Torun'la yakınları gözyaşları döktü. Bekar ve üç kardeş olduğu öğrenilen şehit istihkam uzman çavuş Yunus Emre Yalman, Düziçi şehitliğinde dualar ve gözyaşları arasında toprağa verildi. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı da Pençe Yıldırım Harekat Bölgesi'nde el yapımı patlayıcının patlaması sonucu bir askerin şehit olduğunu, bir askerin yaralandığını bildirdi. Vergi ve diğer borçların yapılandırılmasına ilişkin düzenlemeleri içeren 7326 sayılı kanun kapsamında vergi dairelerine başvuruda bulunan 5.804.861 mükellefin yapılandırmanın bozulmaması için peşin ya da ilk taksit ödemelerini 1 Kasım pazartesi gününe kadar yapmaları gerekiyor. Haziran'da yürürlüğe giren bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin kanun hükümlerinden yararlanmak için öngörülen başvuru süresi 30 Eylül'de sona ermişti. Kanunda öngörülen peşin ve birinci taksit ödemeleri için son gün 31 Ekim 2021 tarihi hafta sonu tatiline rastladığından 1 Kasım pazartesi mesai bitimi olarak belirlendi. İkinci taksit ise 30 Kasım'a kadar ödenecek ve yapılandırma imkanının bozulmaması için ilk iki taksidin mutlaka zamanında ödenmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanı kararıyla yapılandırılan borçların ilk taksit veya peşin ödenebileceği süre bir ay uzatılmıştı. Buna göre vergi dairelerine başvuran ve borçları yapılandırılan mükelleflerin ilk taksitlerini Peşin ödemeyi tercih etmişlerse peşin ödemelerini en geç 1 Kasım pazartesi günü yapmaları gerekiyor. SGK ilk taksit ödemeleri ise en geç 30 Kasım'da gerçekleştirilecek. Yapılandırılan borçların peşin olarak 1 Kasım'a kadar ödenmesi halinde hesaplanan yurt içi üfe tutarından %90, idari para cezalarının aslından %25 indirim yapılıyor. Ödemeler kredi kartı veya banka kartıyla interaktif vergi dairesi üzerinden veya anlaşmalı bankalar aracılığıyla yapılabiliyor. 4420 sayılı Cumhurbaşkanı kararıyla başvuru ve ilk taksit ödeme süreleri bir ay uzatılmış ancak diğer taksitlerin ödeme sürelerinin uzatılmasına yönelik kanunda bir yetkinin bulunmaması nedeniyle diğer taksitlerin ödeme sürelerine değişiklik olmamıştı. Kanun kapsamında borçlarını yapılandıran vatandaşların bu hususa dikkat etmeleri önem arz ediyor. Yapılandırma yasasından yararlanmak üzere 5.804.861 mükellef başvuruda bulunmuştu. Bu kapsamda 152 milyar 663 milyon lira alacak yapılandırılmış, 5 Ekim 2021 tarihine kadar 23 milyar 84 milyon lira tahsilat gerçekleştirilmişti.
Yunus Emre'nin vefatının 700.
Merkezi Ankara'da bulunan Afyonkarahisar ve İlçeleri Dayanışma Derneği Genel Başkanı Mehmet Ali Özerkan Derneği'nin 2021 ve 2022 yıllarında yapacağı etkinliklerle ilgili bir basın toplantısı düzenledi. Derneğin kurucu başkanı Profesör Doktor İrfan Ünver Nasrattınoğlu ve derneğin kadın hakları ve sorunlarıyla ilgili yönetim kurulu üyesi Mürşide Ayhan'ın da hazır bulunduğu toplantıda dernek çalışmalarını değerlendiren Başkan Mehmet Ali Özerkan, Genel Kurul'da derneğin ismi konusunda değişikliğe gittiklerini belirtirken 2021 yılının da Yunus Emre ve Türkçe yılı ilan edildiğini söyledi.
Bilindiği gibi tüm delilleriyle hemşerimiz olduğuna inandığımız Yunus Emre'nin vefatının 700. Yıl dönümü olması münasebetiyle UNESCO tarafından anma ve kutlama yıl dönümü olması münasebetiyle Cumhurbaşkanımızın da 30 Ocak 2021 tarihli genelgeleriyle Türkiye'de Yunus Emre ve Türkçe Yılı, Güzel Türkçe Yılı olarak taltif edildi, kutlanacak.
Derneğin kadın hakları ve sorunları ile ilgili yönetim kurulu üyesi Mürşide Ayhan da kadın kültür evleri konusunda şunları söyledi.
Kadın Analar Diyarı memleketimde kadınlarımızın yıllardır bu kadim şehrimize yaptıkları hizmetlerden yola çıkarak yemek kültürünü ninelerimizin, analarımızın sayesinde UNESCO ağına dahil edilmesini sağlayan belediye başkanlarımıza, emeği geçenlere buradan teşekkür ediyorum.
Şu anda yapılmakta olan kadın kültür evleri, kadın kooperatifleri gibi hizmetleri kadınlarımıza sunan Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'e ayrıca teşekkür ediyorum. İncelemelerde bulunduğum kadın kültür evlerinde ve kooperatiflerinde kadınlarımızın ekonomiye katkıda bulunmaları, kendi ayakları üzerinde durmaları, eğitim eksikliklerini gidermeleri açısından önemli bir başarıyı yakalamış, azim ve gayretle çalışmalarını sürdürmektedirler. İşte bütün bu çalışmaları Ankara'da bulunan derneğimizdeki hemşerilerimize, özellikle kadınlarımıza, onlarla paylaşmak, anlatmak, memleketimizde olup bitenleri duyurmak adına yolu bir şekilde gurbete düşmüş olanlarımızın sıla hasretini gidermek, dertleşmek ve söyleşmek için varız kadın kolları olarak.
Vali Gökmen Çiçek'in talimatlarıyla ilçelere kurulan kadın kültür evlerindeki üretim faaliyetleri devam ediyor. Dinar Kaymakamlığı'na bağlı faaliyet gösteren Kadın Kültür Evi'nde kadın kursiyerlerin yaptıkları mumlar, özellikle online alışveriş siteleri ve valiliğe bağlı olarak faaliyet gösteren albikere.com isimli internet sitesinde adeta kapış kapış gidiyor. Kadın Kültür Evi'ne gelen kadın kursiyerler bir süre eğitim aldıktan sonra üretime geçip mum başta olmak üzere çeşitli ürünler üretiyorlar. 12 kursiyerin eğitim aldığı Kadın Kültür Evi atölyesinde kursiyer sayısı her geçen gün artarken merkezde aynı zamanda spor başta olmak üzere aile yaşamı ve din kültürü konusunda da eğitimler veriliyor. Dinar Kadın Kültür Evi Müdüresi Esin Buğday, merkezde kadınlara her şeyden önce beceri kazanabilecekleri meslek öğretildiğini ifade etti.
Halk Eğitim İşbirliği ile, Halk Eğitim Merkezi ile kurduğumuz işbirliğiyle ayarlanmış olan mum kursunda 12 kursiyerimiz var ve üretilen mumlar fuarlarda, Dinarelli'de satışa sunuluyor. Bizim Kadın Kültür Evimizde diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla işbirliği içinde eğitim, kültür, kültürel faaliyetler ve sportif faaliyetler yürütülüyor.
Kadınlarımız, Dinarlı kadınlar daha doğrusu meslek sahibi oluyorlar mı burada?
Burada tabii bilgi kazanıyorlar her şeyden önce ve beceri kazanıyorlar. Para kazanabilecekleri bir beceri kazanıyorlar diyebilirim.
Kaç kursiyerimiz var ya da kaç kursiyere toplamda eğitim verildi?
Şimdi 12 kursiyerimiz var şu anda mum üreten. Ama bunun dışında eğitimlerimize katılan bayanlar her hafta konuya göre değişiyor.
Birçok kadına ulaşmaya çalışıyoruz. Zaten Dinar Kadın Kültür Evimiz merkezde, herkesin ulaşabileceği, gelebileceği, sohbet edebileceği, ihtiyaçlarını karşılayabileceği, çayını kahvesini içebileceği bir yer.
Afyonkarahisar'da 18 yaşından bu yana tesbih alım satım işi yapan Bekir Kırgız, orijinal tesbihte sahte tesbihin ayırt edilmesinin çok zor olduğunu belirterek özellikle koleksiyonerleri ve tesbih meraklarını eskitilmiş imamesiyle oynanmış sahte tesbihlere karşı uyardı. Osmanlı döneminden günümüze miras kalan tesbih kültürü Afyonkarahisar'da koleksiyonerler ve tesbih merakları tarafından yaşatılmaya devam ediyor. Bu alanda kentte 18 yaşından beri tesbih alım satım ve koleksiyonerliğiyle ilgilenen Bekir Kırgız, dede mesleği olarak gördüğü tesbihçiliği kültürüne uygun bir şekilde yaparak tesbih meraklılarının istediği her türlü tesbihi tedarik ediyor, tesbih kültürünü gelecek kuşaklara aktarmak istediğini belirtiyor.
Babadan bize merakla başlayan bir meslektir. 1968 yılında 18 yaşında tespihe merak salarak başladı. Biz de 3. kuşak olarak devam ettiriyoruz. Tesbih başlı başına bir kültürdür. Afyon'da tesbihe sever, düşkündür tesbihine. Afyon'da Türkiye genelinde baz alırsak koleksiyoncu ve tesbih sever daha fazla nüfusu oranla. Biz de memnunuz.
Sahte tesbih konusunda tesbih meraklarını uyaran Kırgız, sahte tesbihin orijinalinden ayırt edilmesinin çok zor olduğunun altını çiziyor.
Belli bir bilgi birikim sonucunda bunun kalitesini, orijinal olup olmadığını anlayabilir. Maalesef günümüzde benzetmeleri, işte vesaire delikleri oynanmış, imamesiyle oynanmış, eskitilmiş, bunlar Osmanlı diyerek maalesef satılabiliyor. Fakat tabii ustası, erbabı tespihe baktığı anda bunun nasıl bir tesbih olduğunu, kaç yıllık olduğunu, ustasının kime ait olduğunu dahi bilir.
Tesbihçi Kırgız, tesbih fiyatlarının 2 liradan başladığını belirtiyor.
Normal bir usta işçiliği, isim vermeyeceğiz tabii ki, 1000 liranın üstünde, sadece usta işçiliği olarak 1000 liranın üzerinde. Sıkma kervan olarak tabir ettiğimiz tesbihler var. Hesaplı ve uygun şu anda piyasada satılan. Bunların da çok kalitelileri ve orta düzeyde olanları var. Biraz daha vasıfsız ve tamamen plastiğe yönelmiş grupları var.
Öte yandan Bekir Kırgız, maddi değeri çok yüksek olan yatırımlık tesbihlerin de Afyonkarahisar'da ilgi gördüğünü söylüyor.
Ihlamurun aynı zamanda mideye de çok ciddi faydası var.
Kış aylarının gelmesiyle beraber üst solunum yollarında gripal enfeksiyonlarda artış görünüyor. Vücut direncinin azaldığı ve mikropların daha aktif hale geçtiği kış aylarında hastalıklara daha çok dikkat etmek gerekiyor. Vatandaşlar da hasta olduklarında ya da hastalıklardan korunmak için ilaç kullanımının yanı sıra doğal yoldan da tedavi yöntemlerine yöneliyorlar. Kış aylarında işlerinde yoğunluk yaşandığını dile getiren Aktar Zafer Murat Çakır, vatandaşların daha çok hangi içecekleri aldıkları konusunda bilgi verdi.
Şimdi genelde tüketici kendi talebiyle de geliyor bize. İşte ıhlamur, adaçayı, basit ürünler, işte klasik ürünleri biliyor. İşte kış çaylarımız var, atom çaylarımız var. Onlardan talep ediyor sürekli. Sürekli kullanan çok fazla. Onun dışında eğer biz tavsiye isterseniz tabii ki biz de hemen tabii hazır kış çaylarımız var. Karışımlar işte içinde ıhlamur, adaçayı, zencefil, zerdeçal, tarçın, meyve kabukları, hatmi çiçeği. Bunları ikram ediyoruz.
Aktar Çakır, bitki çaylarının nasıl tüketilmesi gerektiğini anlattı.
Yüksek oranda yani doğru tüketilmezse zararlı olur mu? Evet. Mesela çok küçük bir örnekten gidelim. Bildiğimiz masum ıhlamurdan gidelim istersen. Ihlamuru erkekler 3 bardağın üzerine, 4 bardağın üzerine çıktıkları zaman erkeklikte gerileme yapar, düşme yapar geçici olarak. Yavaşlatır yani. Böyle bir etkisi var. Ama tabii bunun standartı günde 3 bardak falan içebilirsiniz rahatlıkla. 3 çay fincanı tabii. Tabii saatsel bir değer koyamayız sonuçta, hani kimyevi bir ürün değil. Vücutta çözülme şey süreci diye bir şey yok. O yüzden tabii ki sabah kahvaltısında ya da sabahleyin çay yerine, siyah çay yerine ıhlamur tercih edilebilir. Hani özellikle aç ya da işte mide boşken alındığında ıhlamurun aynı zamanda mideye de çok ciddi faydası var. Eğer mide üşütmüşü yaşamışsanız ıhlamur midenizi ısıtır ve sizi rahatlatır. Bulantınızı ortadan kaldırır. Sizi ciddi şekilde mide anlamında ve sindirim anlamında rahatlatan bir ürün. Tabii ki aç karnına alınması daha iyi bence. Ama isterseniz ara öğünlerde alabilirsiniz. Şunu da atlamayalım. Ihlamuru mesela aldığımız zaman organik, yani bildiğimiz ıhlamur, geleneksel ağaçtan topladığımız yaprak olarak düşünün. İşte kahvede içtiğimiz ya da işte şu ıhlamur aromalı ürünler değil. Onların tedaviye herhangi bir yatkınlığı yok. Sadece sizi placebo şeklinde sanki iyi gelecekmiş düşüncesiyle içtiğiniz için iyileştirebilirdi.
Doğal içeceklerin fazla ya da yanlış tüketilmesinin yan etkileri olur mu sorusuna Aktar Çakır şöyle cevap verdi.
Mümkün olduğu kadar doğal, kendimiz evde yapabildiğimiz ya da işte iş yerinde kendimiz yaptığımız şeyleri tüketmek daha faydalı bence. Bu tür şeylere yakın duralım. Ya da onun yanında mesela iş yerinde dediğim zaman işte demlik olmayabilir ama bir kettle ya da bir sıcak su bulduğunuzda işte bir dal ada çayını normal bir suya atıp İşte 10-15 dakika dinlendikten sonra içebilirsiniz. Nefaset tadıyla, lezzetli, ayrıca sinirleri yatıştırma özelliği var. Hani bırakın gribi, şunu bunu, enfeksiyonu, rahatlatıcı etkisi var. Sizi rahatlatır, güzelleştirir, rahatlarsınız. Ada çayı da rahatlıkla bu şekilde kullanabiliriz. Dediğim gibi fincana salladınız, karıştırdınız, içtiniz. Zaten çubuk olduğu için herhangi bir sorun olmayacaktır. Hızla demleyeceksinizdir. Bunun yanında bayanlar özellikle regl dönemlerinin öncesinde ada çayı tükettiklerinde bu dönemi çok rahat geçirdikleri, sorunsuz atlattıklarını da biliyoruz. Bunun için de çok iyi bir şey. Sadece soğuk algınlığı değil, bunun yanında bir sürü etkisi var ada çayının da. Ne kadar içilmeli? Evet, ada çayı da mesela 3-4 bardağın üstüne çıkmamalı. Çıkmaması gerekiyor. Yine aynı şekilde günde 2 bardak, 3 bardak tüketilebilecek ürünlerden bir ada çayı. Bunun yanında zencefilimiz var. Zencefil hani köken olarak bizim çok bildiğimiz değil, toz olarak bildiğimiz bir şey ama tazesi de ciddi anlamda artık piyasamıza girdi. Zencefili taze olarak rendeleyip balla karıştırabilir ya da kurusunu balla karıştırıp verdiğinizde ciddi anlamda akciğer ve solunum sistemine etki ettiğini biliyoruz. Isıtıcı olduğu için hem balgam sökme anlamında hem öksürük kesme anlamında ciddi bir etkisi var. Bunun yanında da zencefil aynı zamanda romatizmal hastalıklarda, soğuktan gelen tüm rahatsızlıklarda çok etkili. Yani işte bugün üşüdüm, ulan dizlerim de ağrıyor sıcaktan diyorsa hemen bir zencefil tüketirse ciddi anlamda rahatladığını görecektir. Ya da işte yeni hamile bayanlar mide bulantısı yaşıyorlar hamilelikten dolayı. Bu tür bulantılarda mesela küçük bir zencefil parçasını ağzına aldıklarında genelde bulantı geçer. Bunlar da bilinmeyen yanları zencefilin ya da çok az bilinen yanları. Rahatlıkla kullanabilecekleri bir şey. Ya da işte evimizde çocuklarımız varsa zencefili nasıl içireceğiz acı diye düşünürseniz hayır öyle değil. İşte bir tatlı kaşığı bal, zencefil sıcakta demleyin. Bir tatlı kaşığı bal katın içine. Gerçekten yumuşak, rahat ve lezzetli bir içecek oluyor. Bir denesinler derim ve yani her gün günde 3 kere 4 kere tüketmek yine herhangi bir sakıncası yok. Bunun yanına geçtiğim zaman kış çayımız var. Kış çayı da normalde bizim karışabilecek bitkileri karıştırdığımız bir karışım. Bunun içine işte zaman zaman ayva yaprağı, hatmi, sığır kuyruğu, bunlar öksürükle ilgili ya da işte üst solunum yoluyla ilgili bitkiler. Bunları karıştırdığınız zaman lezzetli, her şeyden bir parça içinde olan, sizi rahatlatacak ciddi bir çay oluyor.
Afyonkarahisar'da son bir hafta içinde 3 vaşak telef olurken vaşaklardan birinin ateşli silahlarla vurularak katledildiği ortaya çıktı. 3 vaşağın belirli aralıklarla telef olmasının ardından açıklamada bulunan Afyon Kocatepe Üniversitesi Yaban Hayatını Kurtarma, Rehabilitasyon Eğitimi Uygulama ve Araştırma Merkezi Aküren Müdüresi Doçent Doktor Emine Hesna Kandır, telef olan vaşaklardan birinin silahla vurularak yaralandığını, birisinin ayağından araç geçtiğini ve diğerinin de ölü olarak bulunduğunu söyledi.
Son bir haftada 3 tane vaşak vakası geldi merkezimize. Bir tanesi ölü geldi, Sultan Dağları'nda bulunmuştu.
Aşırı zayıftı ve beslenemediği için hastalıklara açık hale gelmişti ve ölü halde bulunarak merkeze iletildi. Aradan birkaç gün sonra ikinci vaşak vakası geldi. Bu da ateşli silahla yaralanmıştı. Bedeninde çok sayıda saçma tanesi vardı ve bunların 3 tanesi de omuriliğe isabet etmişti. Arka bacakları tutmuyordu. Aynı zamanda idrar ve dışkılaması problemliydi. Ve bedeni çok fazla dayanmadı. Kaybettik.
Kandır 3 vaşakla ilgili ayrıntıları şöyle paylaştı.
Birkaç gün sonra üçüncü vaka geldi. Bu sefer ilk iki vaka dişiydi ama bu sefer erkek ve daha genç bir yaşına gelmemiş bir vaşak geldi. Bu vaşakta da ön sağ patisinde araç ezmesine bağlı hem kırık şekillenmiş hem de şekil bozukluğu oluşmuş. Uzun süre önce olmuş bu.
Aküren Müdüresi Kandır, bu durumun kendilerini çok endişelendirdiğini dile getirirken bu vaşakların normalde insanlardan uzak yaşayan, insanlardan çekilen, çok kolay görünmeyen canlılar olduğunu belirtti.
Nesilleri tehlike altında. Ancak son zamanlardaki yerleşim alanlarına yakın yerlerde bulunmaları, hem yaralı hem ölü vaziyette bulunmaları aslında doğada besin zincirindeki bozulmayı ve insan baskısına daha çok işaret ediyor ve gelecekte karşılaşacağımız tehlikelerin de bir sinyali. Bu şekilde vaşağın yok oluşunu hızlanması diğer türler için de bir riskin belirtisi.
Mersin'de ehliyet sınavına giren bir şahıs, yaka düğmesi içine gizlenmiş kamera, kablosuz kulaklık ve kredi kartı içine yapılmış telefon düzeneğiyle yakalandı. Olay Silifke'de e-sınav merkezine meydana geldi. Alınan bilgiye göre Silifke İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri sınav merkezinde yapılan ehliyet sınavında görev aldı. Ekipler fark ettikleri 38 yaşındaki MM'nin üzerine detaylı şekilde aradı. Aramada şahsın üzerinde bulunan korse içine gizlenmiş olarak taşınabilir modem, kredi kartı içine yapılmış telefon düzeneği, yaka düğmesi içine gizlenmiş kamera ve kulak içi kablosuz kulak buldu. Şahıs işlemlerden sonra ÖSYM kanunu muhalefet suçundan gözaltına alındı. Malatya'da da ehliyet sınavında ses ve görüntülü düzenekle kopya çekme girişiminde bulunan 13 kişi yakalandı. Edinilen bilgiye göre Malatya İl Emniyet Müdürlüğü Komşu Şube Müdürlüğü ekipleri kent merkezinde özel bir sürücü kursunda gerçekleştirecek olan ehliyet sınavına katılacak sürücü adaylarının tamamının yabancı uyruklu olduğu, bunlardan 5'inin ise bir önceki sınavda kamera düzeneği bulundurduklarını ve sınava girmeden sınav yerinden ayrıldıklarını tespit etti. Bunun üzerine harekete geçen ekipler konuyla ilgili şahıslarla irtibatla 6 Türk vatandaşı organizatör, 18 yabancı uyruklu şahıs ve bunlara ait 4 araçta arama yaptı. Yapılan aramalarda şahıslar üzerinde kıyafet içine gizlenmiş kamera ve kulaklık düzeneğiyle Araçlarda çok sayıda kamera ve kulaklık aparatı ele geçirdi. 24 kişi gözaltına alındı. Isparta'da yakalanan dilenci sapasağlam çıktı. Isparta Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri kucaklarında çocuklarıyla sokağa çıkarak dilencilik yapan şahıslara yönelik operasyon düzenledi. Dilencilik yaptığı belirlenen 10 kişi tek tek yakalanıp Zabıta Müdürlüğü binasına götürüldü. Burada şahıslara kabahatler kanuna göre toplam 4270 lira para cezası uygulandı. Üst aramaları yapılan dilencilerden toplam 3000 lira çıkarken paralara el konuldu. Zabıta Müdürlüğü binasına götürülen kadınlardan biri kendini bir anda yere attı. İlk olarak zabıta ekiplerinin müdahale ettiği kadın yürüyerek ambulansa bindi. Hastaneye götürülen kadının herhangi bir sağlık sorunu olmadığı öğrenildi. Meteoroloji 5. Bölge Müdürlüğü Müdür Yardımcısı Hasan Cevher, Afyonkarahisar, Denizli ve Uşak için beklenen hava tahminlerini açıkladı. Çarşamba günü bölgeyi parçalı bulutlu havanın beklediğini söyledi.
En yüksek sıcaklıklar Afyonkarahisar'da 17, Denizli'de 22 ve Uşak'ta 19 derece olacak. Yarın sabah en düşük sıcaklıklara baktığımızda Afyonkarahisar'da 2, Denizli'de 10 ve Uşak'ta 5 derece bekliyoruz. Rüzgarlarımız kuzey yönlerden hafif, yer yer orta kuvvette esecek.
Perşembe günü ise bölgede az bulutlu bir havanın hakim olacağının altını çizdi.
Bölgemizde Afyonkarahisar'da en yüksek 19, Denizli'de en yüksek 23 ve Uşak'ta en yüksek 19 derece beklerken en düşük sıcaklıklarımız da Afyonkarahisar için 4, Denizli için 10 ve Uşak için 5 derece. Rüzgarlar da kuzey yönlerden hafif, yer yer orta kuvvetli esecek. Cuma günü de parçalı bulutlu bir hava bekliyoruz. Sıcaklıklar Perşembe ile aynı seyredecek. Ancak cumartesi günden itibaren Orta Akdeniz üzerinden gelen yağışlı ve ılık bir serin bir havanın etkisi altına giriyoruz.
Müdür Yardımcısı Hasan Cevher bölgenin cumartesi gününden itibaren Orta Akdeniz bölgesi üzerinden gelen yağışla birlikte serin bir havanın etkisi altına gireceğinin bilgisini verdi.
Yağışlar çok kuvvetli olmamakla birlikte sağanak yağışlar şeklinde görülecek. Afyonkarahisar cumartesi günü çok bulutlu. En yüksek sıcaklık 16, en düşük sıcaklık 6 derece. Denizli'de cumartesi günü sağanak yağışlar göreceğiz. En yüksek 20, en düşük de 12 derece sıcaklık bekliyoruz. Uşak'ta da yine cumartesi günü çok bulutlu bir hava bekliyoruz. En yüksek 20 derece, en düşük 7 derece. Yine rüzgarlarımız kuzey yönlerden hafif, yer yer orta kuvvetli esecek. Pazar günü baktığımızda ise bölge genelinde yağışları bekliyoruz. Sağanak yağışlar Afyonkarahisar, Denizli ve Uşak'ta. Afyonkarahisar için en yüksek sıcaklık 17, en düşük sıcaklık 7. Denizli için en yüksek sıcaklık 22, en düşük sıcaklık 10 ve Uşak için en yüksek sıcaklık 17, en düşük sıcaklık 8 derece. Genel olarak baktığımızda sıcaklıklara haftanın ortasına kadar mevsim normalleri civarında. Hafta sonu yağışın etkisiyle birkaç derece mevsim normallerinin altında seyredebilir. Ancak genel olarak mevsim normalleri civarında seyredeceğini söyleyebiliriz. Bahsettiğim gibi hafta sonu bölgemizde yer yer sağanak yağışlar göreceğiz.
Yıllar önce televizyon izlerken buruşturup attığı kağıtları işleyip kendi deyimiyle teriha sanatını keşfeden 54 yaşındaki Ali Rıza Kart, atık kağıtları adeta mücevhere dönüştürüyor. Bu sanatı dünya çapında sadece kendisi yapan Eskişehir'de yaşayan Kart, bugüne kadar atık kağıtlardan yaklaşık 50 bin ürün elde etti. Yaptığı çalışmalarla Amerika ve İngiltere gibi ülkelerin dikkatini çeken Ali Rıza Kart, sanatını ülkesinde öğretmek istiyor. Ahiretin tersten yazımını sanatıyla birleştirip icra ettiği sanata teriha diyen Kart, kağıt sanatını nasıl keşfettiğini anlattı.
Bundan 20 yıl önce tesadüfen olan bir şey bu. Televizyon seyrederken elimdeki kağıtları büküp böyle bir köşeye koymuştum. Baktım ki dedim ya işte kağıt işte yani. Keşke böyle işe yarar, böyle mukavemetli bir malzeme olsaydı, bunlardan ne güzel takılar olurdu diye düşünmüştüm. Sonra aklıma geldi, vernikledim bunları. Vernikledikten sonra vernikle uyumunu gördüm. İşte o gün başlayan safahat o günden bugüne kadar bizi bu raddeye kadar getirdi. Kendim tasarladım her şeyi. Bu sanatı da herhangi bir yerden görmedim, duymadım, öğrenmedim. Kendi kendime bulup geliştirdiğim bir teknik oldu. Kağıt denildiğinde aklınıza ne geliyorsa her türlü materyali ben kullanabiliyorum. Yapmış olduğum sanatta hiç boya kullanmıyorum.
Atık kağıtları ölü olarak değerlendiren Kart, bu kağıtların sanatıyla buluştuktan sonra hayat bulduğunu düşünüyor.
Bir kısmı kolye, bir kısmı yüzük, bir kısmı tesbih. Atılmış bir kağıdın bu safhata dönüşmesi ni çok hayretle karşılıyorlar. Yani ben şu ana kadar gittiğim her platformda bunun hayretle karşılandığını ve büyük teveccüh gördüğüne şahit oldum. Ve ben yapmış olduğum sanata teriha sanatı demek istiyorum.
Atık kağıtları görkemli hale getirip vitrine taşımak isteyen Ali Rıza Kart, kendisine yurt dışından teklifler geldiğini söylüyor. Son olarak sanatını memleketinin insanlarına öğretmek istediğini belirtiyor.
Milyonlarca şey var ama bunları hayata geçirmek çok zor. Neden çok zor? Çünkü benim ev imkanlarımla bu zor. Bunun bir atölye şartlarına kavuşması lazım ki o fikirler hayata geçsin. Hatta dünya üzerinde sansasyonel şeyler olabilecek. Ne bileyim mesela bir orkestra kurup yani tamamen kağıttan yapılan bir orkestrayla bir konser verdiğinizi düşünün. Bunun bütün dünyada yankısı olacaktır diye düşünüyorum.